Yeni birinin şampiyon olacağının garantisi yok. yedi senedir futbol açısından baktığınızda başarısızlık var ancak diğer alanlarda başarı var. Verilmiş sessiz bir mücadele var. Kalıcı sportif başarı için sağlam bir finansal yapıya ihtiyaç var. Bankalar Birliği'nden çıkacağız Allah'ın izniyle ancak o da yetmeyecek. Verdiğimiz mücadeleyi biliyorlar. Futbolda başarı olsaydı bambaşka şeyleri konuşuyor olurduk. Bizim bu dönemde en az iki şampiyonluğumuz çalınmıştır. Düşünebiliyor musunuz yüz sekiz yıllık tarihinde en çok gol attığı, en çok puan topladığı ikinci sezonda şampiyon olamıyorsunuz. Bu yedi yılda yapılan mücadelenin, ekilen tohumların karşılığını mı alacağız yoksa belirsiz bir maceraya mı gireceğiz? Kongre üyelerimizin vereceği karar. Kim seçilirse seçilsin onun etrafında toplanmamız gerekiyor. Anadolu Ajansı, Fenerbahçe Kameniler'den Ederson'a geliyorsa, finansal kurallardan dolayı, harcama limitlerinden bir sol beki devre arasında transfer edemeyip bugünleri gelindiyse burada verilmiş bir mücadele var. Çok hafife alıyorlar. Fenerbahçe'de bugün başkan adayı olmak çok kolay. Tesisler ne olacak? Ben belirsiz macera derken onu belirtiyorum. iki binlerin başındaki futbol yöneticiliğiyle bugün arasında dağlar kadar fark var. Anadolu Ajansı, J O S E M O U R I N H O N U N ayrılığı, ben yolları ayırırken çok zorlandım ama niye zorlandım? Mourinho ile yolları ayırmak, getireceği finansal yük, basın ne der diye değil. Benim için hocadan çok daha fazlasıydı. Bizim ilişkimiz sadece futbol konuşmak değildi. Ailevi bir ilişkimiz vardı. Gerçekçi olmak zorundaydık. Geçen sezon bittiğinde her zamanki gibi değerlendirdik. Bir süre maçta ilk yarı panikledik, ikinci yarılar bambaşka bir futbol oynadık. Niye yüreğimiz ağzımızda maç izledik? Bunları konuşmuştuk ve bir nebzede mutabık olduğumuzu düşünmüştük. Benfica'ya herkes elenebilir ancak elenirken oynadığımız futbol şekli beni rahatsız etti. Çok riskli ve zor bir karardı. Kararın kısa özeti, tünelin sonunda fazla ışık göremediğimiz için bu zor kararı almak zorunda kaldık. Jose Mourinho buraya geldi, canını dişine taktı. Çalışma etiğimiz konusunda sıfır sorun yaşadık. Her şeyini verdi ama olmadı. Dolayısıyla bu değişikliği yapmak zorunda kaldık. Hiçbir kırgınlık yok. Anadolu Ajansı, D O M E N I C O T E D E S C O tercihi. Öncelikle yerli yabancı diye bir şey yok. İyi ve kötü hoca var. İsmail Hoca üç ayrı döneminde de çok yüksek puan tutturan bir hocamız.
doksan dokuz puan ve doksan dokuz gol, muhteşem bir sezondu. Avrupa'da da o penaltılar olmasaydı. Yöneticilerimizden İsmail Hoca'yı isteyen vardı. Türk olursa İsmail Hoca'dan başkası olursa başka kimse olmayacak dedim. Ama bu yöndeki arkadaşlar, kendisiyle görüştüler. Nihai bir karar verilmemişti. Neden Tedesco? Biz bu sene şampiyonlukla Avrupa Kupası'nda yarı final hedefi belirledik. Seçimimizi yaparken birçok kriter koyduk. Altı lisan konuşabiliyor olması çok önemliydi. Birden fazla oyun felsefesine sahip olması. Taktiksel konularda deha demeyeyim ama alternatifleri olan bir hoca. En büyük hedefimiz şampiyonluk olduğu için ilk senesinde fark yaratan hocalara baktık. Hocaların yaşları çok gençleşiyor. Modern futbolu yansıtan isimlerden biri. Avrupa'da çeyrek final, yarı final görmüş bir hoca. Belçika milli takımında yıldızlarla çalışmış bir isim. İkinci toplantıda bize Trabzonspor maçının analizini anlattı, ortada daha bir şey yokken. Fenerbahçe Beko'da başarı sağlamış modele benzer bir şekilde Devin Özek ve Domenico Tedesco'yla devam etme kararı vermiş olduk. Anadolu Ajansı, Devin Özek, Mario Branco'nun altında çalışmak üzere transfer edilmiş biridir. Bayer Leverkusen zamanından beri tanırım. Devin Özek'in bana yaptığı analizler ve sunumlarla onu kadroya almaya karar verdim. Mario Branco ayrılınca sportif direktörlüğe onu getirdik. Yeni sezon çalışmalarımızı farklı bir metodoloji üzerinden yaptık, Devin'in geliştirdiği. Benim etkilendiğim konu bir metodoloji üzerinden ilerlememizdi. Nokta atışı transferler yaptık. Bizim ödemeyeceğimiz en büyük borç, şampiyonluk borcudur. Sponsorluklarım devam edecek. Cebimden deli gibi harcama devam etmeyecek. Bu sezon devam edecek tabii. Kenetlenme dediğim bizi yönetenlere güç vermeliyiz. Bizim bir kere yanımızda olmadılar. Kötü maç sonlarında vur patlasın çal oynasın yaptılar. Fenerbahçe köşeye sıkıştırıldığında, dönemin T F F Başkanı Fenerbahçe şike yapmıştır dediğinde veya hakem atamaları, facialarında bir kere konuşmadılar, bir kere. Fenerbahçe benim diyeceksin, sonra olmayacaksın. Böyle bir dünya yok, Anadolu Ajansı, hiçbirini görmedim, tersini yaşadım. Kazanmanın da kaybetmenin de bir zarafeti vardır. Onlar kazansaydı kaybedeceklerdi iki bin on sekizde. Bir sene daha gitmezdi o durum. Kaybetmeyi hazmedebilmek çok önemlidir, yeni sayfa açmak çok sağlıklıdır.
Kayıtsız şartsız Fenerbahçe diyorsak, Fenerbahçe'yi desteklemeliyiz. Maddi manevi söylem lobi. Ben hiçbirini görmedim. Tam tersini yaşadım. Fenerbahçeliler daha ne kadar bu durum devam edecek? Bu imza kampanyasını kimin organize ettiğini biliyorsunuz. İmzalar on altı bin küsüre yaklaşsaydı bu seçim kıymetli olmayacak mıydı? Bence de yanlış bir seçim zamanı ama öyle bir hava yarattılar ki daha iki yüz imza toplanmışken seçime gidiyoruz dedik. Fikstür açıklanınca seçim tarihini belirleyeceğiz dedik ve belirledik. Hocalarla konuşurken bunlar sorulmadı mı? Soruldu. Hocalar stadyumun büyütülmesini bile sordu. Sezonu etkileyecek mi diye, Anadolu Ajansı, istediğimiz teknik, hızlı, sekiz numarayı şimdi alamayabiliriz. Ceballos'u istiyorduk. Ceballos seçim kazandırır. İstesek bugün bitiririz ama vergiler dahil maliyeti dört yıllık kırk yedi milyon euro. Bu kadro bizi devre arasına kadar götürecek bir kadro. Devre arasında sekiz numara getireceğiz. Tırnak işareti.